Merhaba arkadaşlar, forevergamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün evet, kime aşık olduğumu bu videoda açıklayacağım. Şu anda ben de bilmiyorum. O yüzden minik bir test çözeceğiz. Öncelikle kime aşık olduğumuzu tahmin etmeye çalışan bir test çözeceğiz. Sonra bir iki tane daha test var, onları çözeceğiz. Onlar da yine aynı konseptle alakalı. Hadi başlayalım. Öncelikle bir renk seç. Tabii seçerim. Bunu yapmayı bırakmam lazım. Çok eğlenceli bir şey ama bunu yapmayı bırakmam lazım. Bence bırakmam. Hadi bir renk seçelim. Sarı, pembe, turuncu, yeşil. Turuncu ile sarının yerini yanlış söylemişim. Çünkü ekrandan monitörden dolayı okey. Turuncu diyorum. Yok, hayır, evet turuncu. Başka bir renk seç. Yeşil. Şimdi birden 8'e bir sayı seç. 5. Ben evet 5. Sayması en kolay sayılardan, en kolay ve hızlı sayılardan bir tanesi. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 60, 80, 90. Bayağı kolay yani sayması. Ne alaka bilmiyorum. Bir sayı daha seç. 1. 1 de sayması çok kolay. En son dışarıya çıktığın kişi. Okey. Umarım doğru değildir. Çünkü en son ablamla dışarıya çıktım. Devam edelim. Bunu da çözmek istemiyorum. Bu yüzde kaç aşık olduğumuzu söyleyen bir test. Bunu istemiyorum çözmeyi. Çünkü bir önceki test daha güzel bir şey çıksaydı. Ama çözeceğim. Hadi başlayalım. Sence bir insan hayatı boyunca kaç defa aşık olur? Aşk bir kez yaşanır, o da sonsuza dek sürer. 2-3 kere. İnsan defalarca kez aşık olabilir. Aşk mı? O da ne? Bir saniye. Aşk mı? O da ne? Aşk bir kez sonsuza dek sürmez bence. İmkansız. Bence defalarca kez aşık olabilir bir insan. Görseldeki tweetle alakalı görüşün nedir? Gelir düzeyiniz bir ilişki yaşamaya müsait değilse o işlere hiç kalkışmayın. O da eksik olsun. Kimse sizinle tavuk döner yemek zorunda değil. <laughs> Egoiste bak ya. Amık tip sizi. <laughs> Yani şöyle iki tane de buradan bir seçenek yapabiliriz. Ne olursa olsun seven insan sevgilisinin ne yiyeceğini düşünmez. Veya gelir düzeyimiz iyi değil diye sevmeyelim yani. Bu ikisinden bir tanesini söyleyebilirim ben. Ama burada galiba üçüncüyü söyleyeceğim. Bunu söyleyeceğim. Sıra çok temel bir soruda. Aşk evliliği mi yoksa mantık evliliği mi? Şimdi İkisinden de biraz olabilir ya. <laughs> İkisinden de biraz olabilir. Şimdi nedenini açıklamayacağım. Boş ver, boş ver. Böyle devam edelim. Bir ilişkide romantizm ne kadar önemli? 1 en az, 6 en çok olacak şekilde puanla. Bilmiyorum. O piti piti karamela sepeti başka pam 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 para para pam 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 pam. Evet, bilerek 4'ü çıkardım. <laughs> Bir ilişkide en çok en korktuğun şey ne olabilir? Aldatılmak, romantizmin bitmesi, sonu gelmeyen kavgalar, buluşmaların sıradan bir hal alması, aşkın alışkanlık olması, heyecanın bitmesi. En korkunç şey bence aldatılmaktır. Ciddi sorulara bir ara verelim. Sevgilinle beraber yaşamak istediğin hayalinde bir ülke neresi? Amerika Birleşik Devletleri. Oranın içinden belki bir şey olabilir. Eyalet olabilir. Bilmiyorum. Emin değilim. Fransa olmaz. İsviçre na. Kanada na. Avustralya şimdilik pas geçiyorum. Geri döneceğim oraya. Çin olmaz. İtalya olmaz. Japonya olmaz. Almanya hiç olmaz. Ya Avustralya ya da Amerika Birleşik Devletleri. ABD'nin içinden güzel bir eyalet. Şimdi eyalet seçmek çok zor olacağından dolayı şimdilik Avustralya deyip geçiyorum. <laughs> Bu filmlerden sonu seni en derinden etkileyenleri duygudan duyguya sürükleyeni seçmeni istiyoruz. Bakalım hangisini izledik. About Time izlemedim. Blue is the Warmest izlemedim. Aşkın 500 Günü no. Arm Am More no. Gönül Yarası no. Titanic'i bile izlemedim. The Broken Circle <laughs> Circle Breakdown no. Issız Adam no. Başka dilde Aşk no. Hiçbirini izlemedim. Allah'ım ben nasıl bir taş kalpli biriyim lan. Titanic'i bile izlememişim ben. Aa, bari Titanic diyeyim. Klasik bir şey olsun. Aşkı anlatan dizilerden en sevdiğini seç. Ha? Dizilerden. Dizi diyor zannettim. Seni anlatabilsem seni yokluğun... Ben bunları okuyamam ya. Bunu dedim. %50 aşıksın. Ne sandın? Ya pekala pekala. Şimdi benim kime aşık ve ne kadar aşık olduğumuzu gördük. Her ne kadar da fake olsa da. Ama bir sonraki testin gerçek olacağını düşünüyorum. Sana içten içe kimin aşık olduğunu biliyoruz. Nereden biliyorsunuz? Hadi bakalım. Bu cümleyi tamamla. Kendimi nokta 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 biri olarak görüyorum. Sadık, çalışkan, macera perest, mütevazı, açık sözlü hiçbiri.
Ben açık sözlü biriyimdir. Açık sözlü. Birlikte olacağın kişide en çok neye önem verirsin? Dış görünüşüne, çekim, mizah anlayışı, dürüstlük, yetenek, bilemedim şimdi. Yani ilk olarak bir insandan nasıl hoşlanırsın? İlk olarak bir insandan dış görünüşüyle hoşlanırsın. Sonra birini tanımaya başladığın zaman dış görünüşüne değil daha çok karakterine önem verirsin. Burada ne diyor? Birlikte olacağın kişide ama. Tabii dış görünüş çok önemli. Dış görünüşünü atlamayalım ama dediğim gibi ilk dış görünüşe aşık olunur. Ondan sonra karaktere şey olunur. Ama <laughs> ya dış görünüş diyelim. Boş verin. <laughs> Kime ne yapıyorum ben ya. <laughs> Genellikle nerede tanıştığın insanlarla birlikte olmaya daha yatkınsın? İnternette, barda, iş yerinde, arkadaşlarım aracılığıyla, okulda fark etmez aslında. Yani fark etmez aslında. Her yerde olabilir. İnternette tanıştığım olabilir. Arkadaşlarım aracılığıyla olabilir. Okulda olmaz. <laughs> Barda no. İş yeri çalışmıyorum. <laughs> Bu birinci ve arkadaşlarımın aracılığıyla daha şey olabilir. O yüzden biz fark etmez aslında diyelim. Peki buluştuğun zaman en çok sevdiğin şey ne? Barda takılmak, sinemaya gitmek, şık bir restorana gitmek, gün batımını izlemek, kahve içerken sohbet etmek. Kimse benimle buluşmuyor ki. <laughs> Kahve içerken sohbet etmek olabilir. Yani ilk buluşmalarda. Sonra sinema, sonra şık restoranlar, sonra gün batımı izlemeye restoranlar, sonra barda gece takılmalar. Şu anda ilişki durumunu nasıl tanımlarsın? Hangi ilişki? Hadi bir de ünlü bir çift seç. O halde son zamanlarda gündemde olan iki çifti seçelim. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Özçivit'i sahneye alalım alkışlarla. Hiçbir şekilde takip etmiyorum, neler yaptıklarını da bilmiyorum. Ama çok gündemdeler. <laughs> Bir tek bildiğim şey yok. Hayat nokta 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 için daha çok kısa. Pişman olmak, zamanı boşa harcamak, endişelenmek, bahaneler uydurmak, kendini olmamak, nefret etmek. Bence zamanı boşa harcamak. Zamanı boşa harcamak güzel bir şey değil. Her ne kadar da zamanımı bayağı bir boşa harcamış olsam bile olsun. Harcamak hoş bir şey değil. Son olarak ölmeden önce mutlaka yapmak istediğin şey bunlardan hangisi? Çok zengin olmak, dünyayı dolaşmak, aile kurmak, ünlü olmak. Şimdi zengin oldum. Ünlü <laughs> şaka yapıyorum. Gerçi açık söyleyeceğim, açık konuşacağım burada. Ne ünlü olmak, ne zengin olmak, hiçbiri. Dünyayı dolaşmak benim ölmeden önce yapacaklar listemde olan bir şey. Bir günü yani yapmak istediğim bir şey yani. Tabii bunun için zengin olmak gerekiyor bir nevi ama olsun. <laughs> Zengin olmak için de ünlü olmak gerekiyor.
Okey. Seni Facebook'tan ekleyen son kişi. Çok merak ediyorum. Kasu Gencer. Discord GG yazmış. Evet, Discord dün akşam GG oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.